Heh. Başlayalım. Olacak mı diye baktım da pauselayıp devam edip kendime doğru çevirebilirim diye. E burayı hazırlayacağım, belleyeceğim daha. Buradan başlayalım. Şimdi keşfe doğru gidelim efendim. Aha şu köşeye bayağı temizledim bak. Tertemiz duruyor. Gerçi elime odakladı ama kapının önünü gördünüz mü? Orayı bayağı bir hallettim. Buraları da topladım. Şurada da yaktılar hep. Şurayı halledeceğiz ya. Olacak olacak. Gidelim sağa sola keşfedelim ne var ne yok. He? Ya he, hemen atar yorumlarda yok efendim. <laughs> Yorulmuş da şöyle de böyle de. Canım benim. Ben alışkın değilim. Ben şehir bebesiydim. <laughs> E ya burası burası bitmez. <laughs> Bura nedir abi? Boydan boya da. E bak oradaki evin oraya kadar. Gerçi hani ev gibi görünüyor da başka şekilde kullanıyorlar. Ev değil. Başka bir şey. Ne denir ki? Harabe he, harabe. Kümes olarak mı kullanıyorlar? Ne yapıyor? Bunlar da hiç bakmamışlar bahçeye. Bakayım bizim Beytullah var. Beytullah! Damda mı Beytullah yenge? Ha orada mı? Ne yapıyorsun? He? Senin ge senin geleceğin yoktu, ben de gidiyorum anamla. Ya bitirmedin mi daha ne? <laughs> Yardım edeyim istiyorsan yenge. Vallahi dese, deseydiniz gelirdim. He tamam dur.
Bu da şey, fesli, fesli.
Tamam gösterelim. Milletin bak ekmemiş, yok bu limon, yok bu bilmem ne.
Ee, daha İngilizce, yabancı değil.
Tamam ya biliyorum.
Bu da nar, bu da portakal.
Bunlar portakal.
Yengenin. Bak bu sene tutmuyor.
Tutma yani olur. Hayat.
Bak bu
Bak burası ne güzel esiyor. Bizim orası esmiyor ya.
işte önü açık değil mi?
Ya arkadaş tamam.
Daha bu kamış da olmasa bir iki yıl eser.
Şuraya aslında bunu halletseler olur.
Şu şu şey.
Ee, bu neydi? Şu neydi?
Fesleğen.
He?
Fesleğen, fesleğen.
Fesleğen annem de bilmiyor işte, kendi kendine konuşuyor. Ne yapıyorsunuz?
Fes. Bak da kokusunu.
He ya bak şeyden önerdiler. Fesleğen. Fesleğeni önerdi.
Bu e, sinek şey böcek gelmez yatakların arasına.
Lan bu fe bu değil ya, bu da tam tam bu da da yani bu bu değil ya.
Bak burada burada da. Burada.
Saksıda olan camın önüne. Ya küçük var ya.
Ha ha onu bir dakika.
Ondan e, işte nereden bulacağız ondan?
Onun gene buralarda kimse de görmedim.
He?
İşte bu göl bak, bu göl olmasa buradan inilir mi lan?
Nasıl? Ya hep kurumuş kurumuş. Dur bakayım.
Bak gel buradan inelim.
Buradan inilir mi be?
He.
Ya buradan yuvarlan yuvarlanırız ha.
Yok.
Çok dik be. Buradan mı ineceğiz?
Yok, yoldan geleceğiz oradan.
E, o yoldan gidek o zaman, yürü.
Tamam gel hemen çıkalım.
Buradan düşeriz müşeriz. Bir ton iş başımıza gelir ya.
Yok yok. Ha koyun bir on bir.
He.
On beş numara. Daha yeni bunu aldık kurbanı.
Ya he he. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim o zaman. İyi bak. Bayım yapmış. Koyunlara bak, dıngıl dıngıl. Şu ileride arka tarafta da şey gördüm. Bir sürü horoz tavuk var böyle çitte çevirmiş etrafını.
Ha o da sesini aldı. Onu o dedi gelsin dedi.
He, çok iyi.
Gelsin baksın ahırda da şeylerim var dedi.
He.
Yani şey
Ha, iz, izin var yani gidip çek.
ha dedi geldi. Bisiklete de binsin dedi gelsin.
He. Vay ya.
Ha dedi işte onu sana dedi.
Bak. Ya herkes diyor.
Demin de geldi ya.
Ya ben keşfe çıkmadım. Biraz daha ağırdan alıyorum işi.
Ha.
Öğ- Ben bilmiyorum ki ya. Acemiyim çünkü.
Bak bu ön açık olan güzel olur.
Ya bu, burası önü açık nasıl esiyor var ya. Şu an üf diyorum bak. Net abi şu ara. Şu ara yetiyor yani. Şu aranın açık olması es, esmesi için yetiyor. İyi arkadaşlar, bugün sizlerle geziyoruz. Yok canım, öyle bir şey yok. Ya geziyoruz tabii ki de. O kısım yok chat. Ama bak burada hemen şey var. Kızlar gelinler iyiler. Hayda su yakmıyoruz ya. Gigabatlar gidiyor. İnternet yok. Abi ben burada durdurayım. Dur bakayım de deneyelim. Umarım. Gene mucuklar geldi. Gözüme gözüme girmeye başladı.
Ha ben gelirsin.
Heh. Aha da mısır tarlası abi. Alo. Hep, hep ama bunlar şeydi. Otlara baksana. Bunlar niye?
He, hepsi.
Niye bunlar temizlemiyor? Oo, güzel sinek var yalnız ha.
Dedi de annesi.
Bir bacaktan yedi gibi beni sivrisinek.
Hı. Buradan da ısırdı.
Daha mı hızlı gitsek nasıl? Şöyle daha hızlı bir şekilde. He, ver gazı.
Oradan gelir.
Darla. He?
Bunlar da böğürtlen gibi.
Böğürtlen. Yaban böğürtlen.
Hı.
Yaban orman. Anne burada. Burada her şey vardır. <laughs>
Varsa kuyruk süren gel alıp getir bir şeyi.
Ya kuyruk sürüyen dediğin şey ne? Her
Ufacık yerden götür burnunu sokar alır.
yani ufacık yerden burnunu sokar deyip oraya böyle bu kalınlıkta telleri koyarsan olacağı o. Girer oradan. Ben bile girerim yani. Biraz abartı oldu, giremem de. Kolum giriyor. Kolum kadar kalınlığı olsa tamam.
Hep gitmiş, hep ilerlere gitmiş. Ya şunların meyvesini çok seviyordum ben ha.
He, bunlar
Bunlar ne zaman olur?
bak da o
Neydi bu, deve deve dikeni mi? Deve tabanı mıydı? He arı. He arı bak. Aha. Aha. Aha lord bak görüyor musun? De orada arıcılık var. Yapıyorlar.
şey, şey gibi değil mi?
Aha. Şunlar şunlar şu tepesinde.
Ha ha bu pabuç diken işte.
He pabuç diken. Bunun tepesindeki şeyler o kadar tatlı oluyor ki üf diyorum ama biraz sıkıntılı dikenler.
Bak gel. Ha,
Yediniz mi hiç bilmiyorum abi. Oha.
bu arı kimin bu? Bence şey gibi gibi.
Bilmiyorum ya, kiminse kimin yani.
Şey süt.
Ben ne yapayım kimin olup olmadığını.
Yok yok.
Hoş. İnsanın geliyor yani. Şişi de geliyor her şey. <laughs> Bozdum değil mi? Bir bakayım şöyle bir vereyim. Yani iyidir. Biraz bulanık ama iyidir yine. Gidelim bakalım ileriye doğru. Chat. Oo, tam sineğin zamanı biliyorsunuz mu şu an? Şu an var ya tam sinek. Tam cirit atıyor.
Adam değildi ya. Daha yapmış.
Ya daha ne daha sınmaz.
Yok yok. Bu yani.
Hadi gidelim.
Gedirikten yok.
Tamam gidelim. Dur bakayım. Ben burada bir şey yapayım. Pauslayayım. Hop. Devam. Hemen şuradan bir yaban böğürtlenine doğru yaklaş. Yaklaşacağız. Yaklaşacağız. Umarım bir şey çıkmaz abi. Burada şu an her şey çıkabilir burada. Hani daha ufacık minnacık görüyorsunuz mu? Tepesinde. Yaban böğürtlenleri bunlar. Az daha olsun, az daha vakti var. İncir. Üf. İncir toplayacağız. İncir. Reçelini sever misiniz? Ben bayılırım. Heh. Görün. Görün, az daha görün. Etrafı görün. Irmak nerede? Irma, ırmak nerede? Irma, ırma mı? Yok yok. <laughs> Düşmeyeyim.
Aha, ırmağa getiriyor.
Ee, çok uzaklaşmış be. Ta nereye gelmiş?
Oo, dedim.
Buralar normalde şeyindi.
Ha, ırmakta.
Irmağındı. Şuralardaydı. Aha orada tabure var. Birileri takılmış. He.
Çek. Güzel olur.
Hemen buradan gidelim.
He?
Buradan gidelim. Buradan karşıya geçiyor.
Ta çok uzaklaşmış. İyi esiyor ama ha bura.
Hı. Hı.
Ha, buradan her şey çıkabilir. Aha. Balık mı lan?
Balık da olur.
He?
Balık tutulur.
He, tutulur.
Balık olur içinde tutulur. Dayım tor atır ya. Kesin.
He he. Sanki şuradan balık çıkıverdi gibi. Buralar sakat yalnız. Come on bitches. Yeah.
Bak bak bak.
Ha.
Sanki orada
Ha, burada sanki balık var gibi şurada. Vardır ya.
var ya şeydir dallarda da. Hmm.
Aa, o uçan ne? Uçan ne?
Harika.
Bilmiyorum.
Burada
<laughs> Beyaz bir şey. Bize şuradan bakayım. Durun bak, şu yuvarlanmayayım ha. <laughs> Korkudan bir şey gelmesin.
yok.
Sen sen baka ol da, baka ol. Baka ol arkama.
Yok yok.
<laughs> Bayıp gitsek nasıl?
Yok yok.
Ya. Güzel abi, güzel. Akıyor. Buz gibidir ha.
Hiç kim ya? Yıkanma.
Şimdi var ya, üf. <laughs> İşi buz gibidir. Bir girsen cos eder.
Kar. Orada derin derin derin.
Orası derin tabi. Baksana nasıl akıyor. Gerçi akmayla mı oluyor bilmiyorum da.
Dur, durgun akır bak orada.
De.
Biraz şırıldı. Biraz hayal.
Güzel güzel. Ama çok çekilmiş ya. Bitmiş resmen.
Abi karşı hırşana geçirlerdi buradan işte. Haydi.
Umarım elim çok fazla çıkmamıştır sağda solda. Böyle. Bir günde böyle bitti. Bitirdik ya. Ya, uçuyorlar te- tepemde.
Var mı söyleyecek bir şeyiniz? Seviyorum hepinizi. Beğenin. Buraya kadar geldiysen bir beğeni yapıştır. Yapıştır artık. Yok efendim beni kapatmışsın. Şöyle yapmışsın. Böyle yapmışsın. Sana ulaşamıyoruz. Geliyorsan buraya kadar bir beğeni at. Abone olmayı da unutma. Üzmeyin, üzülmeyin. Dostça kalın, kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Eyvallah, bu kadar. Yani keşke kuzen burada olsaydı, o daha iyi anlatırdı. Neyi, ne değildir, ne olmuş, ne bitmiş, daha detaylı alırdık ondan bilgileri. Dur bakayım şöyle yanaşayım da ses, ses vereyim size. Geliyordur umarım. Hazinecini. Instagram'da <laughs> da da da. Instagram'ı da takip edin abi. D M'den yazın. Unuttum. <laughs> Dilimde döndü. Hadi bay bay.